Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni Ankara'dan takip eden, videolarımıza yorum yapan, beğenen Ankara'daki takipçilerimiz için kısa bir öyle Ankara türküsü, Ankara ağlar yar ağlar şarkısını çalmaya çalışacağım. Bağlama derslerimiz devam ediyor. Ee, gittiğim eğlencelerden, programlardan kısa videolar elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı değerlendiriyorum. Elimden geldiği kadar sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışıyorum. İstek şarkılarınızı, solfejlerini falan yapmaya çalışıyorum. Şöyle kısa bir Ankara şarkısı çalalım. Bütün takipçilerimize, Ankara'daki takipçilerimize gelsin.